Google AdWords hizmeti, internet üzerinden reklam yapmak isteyen herkes için kullanımı kolay ve etkili bir çözümdür. AdWords sayesinde reklamlarınızı doğru hedef kitlesine yapın. Ürün veya hizmetinizle ilgilenmeyen kişilere reklam yapma maliyetinden kurtulun. Reklam yatırımlarınızdan maksimum geri dönüş sağlayın. Sorunsuz bir AdWords deneyimi yaşamanız için AdWords destek personeli her zaman yardımcı olmaya hazırdır. Bununla birlikte geniş kapsamlı yardım merkezi de sık sorulan sorulara her zaman yanıt verebilecek kapasitededir. Daha fazla bilgi edinmek için adwords.google.com.tr/support, e-posta ile destek almak için adwords-tr@google.com, bir AdWords hesabı açmak için adwords.google.com.tr, Google hizmetleri hakkında daha fazla bilgi almak ve kariyerinizde bir üst seviyeye geçmek için Google Advertising Professional sınavına katılabilirsiniz. Bilgi için adwords.google.com/select/professionalwelcome. Eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz.